Döndüm, otelin görevden sonra var, var efendim, devam ediyorum.
Burada bir eczane var mı? Kim bakıyor eczaneye?
Şimdi eşim eş durumundan eczacı oldu. Mühendis hiçbir mesleğin e, niteliği kalmadı ülkede.
Merhaba, nasılsınız? Allah razı olsun. Sağ olun. Caminin kapısı. Teşekkürler, sağ olun. Hayırlı cumalar. Nasılsınız, merhaba?
Bu dondurmamış halde değil mi?
Merhaba, nasılsınız? Hayırlı cumalar, sağ olun. Merhaba, nasılsınız? Allah kabul etsin. Hayırlı işler, kolay gelsin. Nasılsınız, iyisiniz? Allah razı olsun. Cumanız mübarek olsun, sağ olun. Hayırlı işler, nasılsınız? Kolay gelsin. Cumanız mübarek olsun, sağ olun. Hayırlı işler, merhaba. Nereden geliyor portakal?
Finike'den. Finike'den.
Çok uzak değil yani.
Aynen yakın. Biz o konuda şanslıyız başkanım.
Allah kolaylık versin. Değil mi? Meyve sebze hızlı geliyor yani.
İstanbul, Ankara gibi değil. Evet.
Burada musunuz?
Evet.
Ben Burdur'dayım. Sen nereden geldin? Samsun'dan buraya geldin. Arkadaşları ziyarete. Yok, burada esnaf. Ha, burada esnaflık yapıyorsun. Ne yapıyorsun? Anaokulu. Anaokulu.
Evet. Burada mezunuyum.
Ha, mezuniyet burada.
Mezuniyet burada. İki de burada yer aldım.
İşte bu.
Maaş bağlama oranı iki bin sekiz öncesi yüzde altmış dörtten bağlamışlar. iki binde iki bin sekizde kırk dokuz, ondan sonra otuz beşe düşürmüş bakın.
Evet.
Bu hak adalet mi yani? üç bin altı yüz adam emekli oluyor. on beş bin alıyor. Benim kaç bin günüm var? Bakın finans bankası on yedi bin iki yüz altmış lira. Gözünüzü gördünüz. yüzde otuz beşe düşürmüş.
Bir gün farkla, bir gün farkla emekli maaşı tamamen değişiyor değil mi?
Görün. yüzde altmış dört, yüzde kırk dokuz, yüzde otuz beş. Maaş bağlama oranı işte on yedi bin iki yüz altmış lira. Bu hak adalet mi? üç bin altı yüzden adam on beş bin alıyor. Kaç bin kusur günüm var? Primlerim en yüksek on yedi bin dokuz yüz altmış lira.
Ne zaman emekli oldun?
yedi ay oldu. yirmi sekiz buçuk yıllık hizmet sürem var. Düşünün yani. Gözünüzü gördünüz işte.
Şimdi ne, şimdi ne diyecek şimdi?
Gözünüzü gördünüz.
Emeklilik sistemi allak bullak.
Yani bu hak adaleti tamam.
Evet, evet.
Adalet denen bir şey kalmamış.
Emeklilik sistemi allak bullak. Yok yok, haklısın.
Yani.
Yerden göğe kadar haklısın.
yüzde otuz beşi düşerim başkanım ya. yüzde otuz beşe kadar düşürmüş.
Şimdi bu yıl başında otuz bir Aralık'ta emekli olanla bir Ocak'ta emekli olan arasında acayip bir fark var.
Evet.
Fatih gel şöyle. Sistem tamamen karışık.
üç bin altı yüzden adam emekli oluyor, on beş bin alıyor. Kaç bin kusur günden emekli oluyorum. yüzde otuz beşi düşürüyor, on yedi bin iki yüz altmış lira. Düşünün yani.
Haklısın.
Kızmayın da. Teşekkür ederim.
Ama çabuk çabuk düzelir, çabuk inşallah.
İnşallah.
İnşallah çabuk düzelir, inşallah.
İnşallah yakında düzelir.
Çok düzelir, çabuk düzelir inşallah. Ülkemizin çok büyük bir bölümünü e, tehdit eden bir felaket. E, kaza geliyorum demez ama deprem geliyorum der. Ve e, er ya da geç pek çok bölgemizde farklı şiddetlerde depremler olacak. Ve ülkemizi bir an önce bunu hazırlamamız gerekiyor. E, mutlaka e, dönüşümü yerinde veya farklı yöntemlerle yapmak gerekiyor. Yapı stoğumuzun çok hızlı şekilde gözden geçirilmesi gerekiyor. Güçlendirme, yapılabilecek binaları güçlendirme, yapılamayacak olanların yerine inşaat gerçekten Türkiye'nin önünde çok büyük ve e, Önemli bir mesele bu. E, fakat görüyoruz ki hem merkezi hükümet hem de belediyelerin çoğu bu işi çok ağırdan alıyor. E, ve e, İstanbul'da gördük, birden haberleşme sistemi nasıl tıkandı, birden ulaşım nasıl tıkandı İstanbul'da. Hep beraber gördük. E, ve bu İstanbul'a adeta son uyarı gibi. Yani öyle okumak lazım bunu. E, altı nokta bir tam sınırda, yani biraz daha şiddetli olsa çok daha büyük hasara, can kaybına Allah korusun sebep olabilirdi. Artık bu da son uyarı olarak kabul edip bir an önce e, tedbirler konusunda hızlı hareket etmek lazım. E, Kanal İstanbul tabii şu anda Burdur'dayız ama Kanal İstanbul Türkiye'yi yakından ilgilendiren bir proje. E, bu projeye son günlerde hız verildiğini gördük. Şimdiden pazarlama çalışmaları başta Körfez ülkeleri olmak üzere pek çok ülkede yapılıyor. Şimdiden Körfez ülkelerine parsel parsel satışlar söz konusu. Bunun reklamı yapılıyor şu anda. Fakat biliyoruz ki bu Kanal İstanbul aslında İstanbul'un Avrupa yakasını bir ada haline getirecek. Doğudan ve batıdan sınırlı sayıda köprüyle bir ada haline gelecek İstanbul'un Avrupa yakası. Ve doğal afet durumlarında ve Allah korusun savaş gibi acil durumlarda o adaya ulaşmak da, o adadan kaçış da çok zor olacak. Yani bunlar hiç hesap edilmiyor. Varsa yoksa rant, varsa yoksa gayrimenkul ve bunun üzerinden sağlanacak rant maalesef şu andaki iktidar işini böyle görüyor. Onun için ben defalarca uyardım, tekrar ediyorum. Bu Kanal İstanbul projesi bir an önce rafa kalkmalıdır. Çevre etki analizi yapılmadan, güvenlikle ilgili analizler yapılmadan, depremle ilgili her türlü senaryo planlaması yapılmadan böylesine bir projeye girişmek yanlıştır. Bu projeye harcanacak paraya aslında İstanbul depreme hazırlanmalıdır. Milyarlarca doları Kanal İstanbul'a harcayacağınıza Hayat İstanbul'a harcayın, İstanbul'u yaşatın diyoruz. Ve bir an önce bu İstanbul başta olmak üzere pek çok şehrimizi depreme hazırlayın diyoruz. Bunun dışında tabii Türkiye'de çiftçilerimizin yaşadığı büyük bir don felaketi var. altmış üç ilimizi etkileyen bir felaket bu. Başta sebze meyve üretimi olmak üzere çiftçilerimiz büyük zarar gördü. Bu zararların bir an önce hızlı bir şekilde tespiti gerekiyor. Öncelikle hasar tespiti, zarar tespiti yapılması gerekiyor. Çiftçilerimizin e, devlete olan vergi ödemeleri veya Ziraat Bankası'na olan e, kredi ödemeleri, bunların hepsi en az iki yıl ertelenmeli. Çünkü meyve ağaçları vurulduğu zaman iki mevsim birden kaybediyor. Don vurduğu zaman. E, yeni krediler mutlaka açılmalı ve hasar gören, zarar gören e, çiftçilerimizin de e, bir miktar Tarsim'den ve bir miktar da Tarsim dışı kaynaklardan e, mutlaka zararlarını karşılamaya dönük bir çaba ortaya konulmalı. Burada da hükümet çok geç kaldı. Bunu da e, görüyoruz. E, bir an önce bu konularda hareket edilmeli diyoruz.
Geçmiş olsun.
Anayasaya sahip çıkıyor, başka bir şey istemiyoruz.
Neye sahip?
Anayasaya.
Anayasaya.
Anayasaya sahip çıkın diyor efendim.
Öyle.
Tamam. Eyvallah.
Doğru.
Teşekkür ederiz.
Başka bir şey istemiyoruz.
Hukuk olmayınca, adalet olmayınca hiçbir şey olmaz. Farkındayız.
Tamam.
Farkındayız.
Biz sizin yanınızdayız.
Teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Teşekkürler. Dua edin.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Sağ olun.
İstemiyoruz ya.
Sağ olun.
Sağ olun. Merhaba. Merhaba, nasılsınız? Hayırlı işler diliyorum. Sağ olun. Hayırlı işler. Nasılsınız? İyisiniz? Ne satıyoruz? Çörek otu, susam tohumu. Hep yerel şeyler ha? Güzel.